Herkese selam arkadaşlar. Ben Ali. Sizlerle birlikte bugün Free Fire hilesi yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle Play Store'dan Free Fire'ı cihazımıza indiriyoruz. Ardından açıklama kısmına bir link bıraktım. O linkte hilemiz mevcut. Linkten dosyayı indireceğiz arkadaşlar. Dosyayı size göstereyim. Şöyle bir dosya arkadaşlar. Hemen şu altta bir indirme butonu var. Bu indirme butonuna tıklayarak dosyamızı indiriyoruz arkadaşlar. Ben daha önce indirdiğim için iptal ediyorum arkadaşlar. Ardından arkadaşlar Z arşive giriyoruz. Z arşivde Android kısmı var arkadaşlar. Şurada. Bu Android kısmına giriyoruz. Android'de O B B var arkadaşlar. O B B'ye giriş yapıyoruz. O B B'ye giriş yaptıktan sonra orada şöyle bir dosya var. Com D T S Free Fire diye. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine basılı tutuyoruz. Orada bir yeniden adlandır bölümü var arkadaşlar. Bu yeniden adlandırma bölümünü tıklıyoruz. Ve sonuna bir ekliyoruz arkadaşlar. Sonuna bir ekledikten sonra çıkıyoruz. Aynı işlemi Android'in data kısmında var. Data kısmına giriyoruz. Data kısmında dosyayı buluyoruz. Evet arkadaşlar, size göstereyim şurada. Pardon. Tekrar yapalım. Evet arkadaşlar, şurada. Bunun da üzerine basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bunu da tekrardan aynı işlem, yeniden adlandıra tıklıyoruz. Ve sonuna bir ekliyoruz arkadaşlar. Ardından bunun da tamama basıyoruz. Ardından tamamen Z arşivden çıkıyoruz. Z arşivden çıktıktan sonra Free Fire uygulamasını kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra tekrardan Z arşive giriyoruz. Ve burada arkadaşlar Download indirdiğimiz dosya Download bölümünde ben de şurada gözüküyor. Bunun üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Görüntüle diyoruz. Arkadaşlar şöyle bir önemli bir uyarı vereyim size. Dosyaya şifre kattım. Şifreli olmasının sebebi ise linkten kalkmaması için şifre koydum. Videonun ilerleyen bölümünde şifre ekrana yansıyacaktır. Lütfen videoyu dikkatlice izleyin. Şifre videonun içerisinde olacaktır. Ben şöyle arkadaşlar yüklediğim, evet gördüğünüz gibi şifre istiyor. Ben şifreyi girip tekrardan geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şifreyi girdim. Burada tamama basıyorum.
Ve burada dosyamızı çıkartıyor. Hileli A P K'mız burada. Yükle diyoruz arkadaşlar. Ve yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, dosyamız yüklendikten sonra tekrardan Z arşivden Android bölümüne tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Android'e tıklıyoruz. Orada O B B dosyasına tekrardan giriyoruz. Az önce yaptığımız işlemleri o dosyalara tekrardan buluyoruz. O dosyanın üzerine tekrardan tıklıyoruz arkadaşlar. Free Fire dosyasının üzerine. Yeniden adlandır diyoruz. Ve oradaki birleri siliyoruz. Buradakini sildikten sonra tekrardan bu sefer geri çıkıyoruz. Burada data dosyasına giriyoruz. Aynı işlemi data dosyasındaki o en son yazdığımız dosyaya uyguluyoruz. Evet, şurada arkadaşlar. Tekrardan bunun da üzerine tıklayarak yeniden adlandır diyoruz. Yeniden adlandırdıktan sonra onun sonundaki biri de siliyoruz arkadaşlar. Tamama tıklıyoruz. Ardından tamamen çıkıyoruz uygulamadan. Z arşivden. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriş yapalım. Evet arkadaşlar, karşınıza böyle bir şey çıkacak. Diğer uygulamalar üzerinde göstermeye izin ver diye. Bu butonu aktif ediyoruz arkadaşlar. Hilemiz orada yuvarlak bir simge olacak arkadaşlar. O simge hilemiz olacak. Uygulama üzerinde göstermesi için izin veriyoruz. Ardından arkadaşlar böyle bir önümüze şey, e, önümüze amblem bir uyarı geliyor. Burada confirm'e tıklıyoruz arkadaşlar. Confirm'de oyuna giriş yapıyor. Bazı cihazlarda arkadaşlar altı yüz dokuz megabayt indirme gösteriyor. Olabilir, altı yüz dokuz megabayt indirme yapabilir. Ee, eğer böyle bir şey gelirse indirmeyi yapın arkadaşlar. altı yüz dokuz megabayt indirme yapacaktır. O da cihazınızdan kaynaklanan bir durum olduğundan dolayı indirme yapacaktır. Oyuna giriş yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi hile videonun içinde mevcut olacak. Videoyu atlamadan izlerseniz şifreye erişeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar oyunumuz. Ve arkadaşlar size şu an hileyi nasıl kullanacağınızı göstereyim. Bu gördüğünüz yuvarlak simgenin üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Aim Headshot açıyoruz. Aim Scope açıyoruz. Aim No Scope açıyoruz. Aim Visible açıyoruz. Aim Safe Ban açıyoruz. Aim Crouch'u açıyoruz arkadaşlar. Ardından aşağı iniyoruz. Safe Banned yazıyor. yüzde seksen altı, onu arttırın arkadaşlar. Bu ban yememenizin, ban yememeniz için. Onun üstündeki Block Report Player elli iki olsun. Tamamen full yapın. Onun altındaki Clear Reports Player elli iki yapın arkadaşlar. Ardından alt, aşağı inin. Aşağıda Free Line, Heat Line, Grenade, bunları açın arkadaşlar. S P nine Enemy yazıyor. Onu da açın arkadaşlar. Fake Username, Detecting Report ve Medkit Running'i açın arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar hız istiyorsa burada Speed Running var. Onu arttırabilirsiniz arkadaşlar. Pardon. İsterseniz bu Speed Running'i açabilirsiniz. Veya uçma hilesi diyorsanız arkadaşlar Fly artı Weapon Hack yazıyor. Onu açabilirsiniz. Ben koşu hilesini falan almayacağım ban yememek için. Çünkü koşu hilesinde, uçma hilesinde direkt ban yersiniz. Evet arkadaşlar, şu an hilemizi aktif ettik. Oyuna giriş yapacağız şimdi.